Bir şey daha. Bazı insanlar ölürken terlermiş. Niye terliyorlar biliyor musunuz? Ne dersiniz? Niye ölenlerin bir kısmı terler? Aslında iyiler terler. Hazreti Peygamber vefatından önce terliyordu. Alnındaki biriken terleri Allah'ın Resulü mendille siliyordu. Terlemek iyiye işarettir. Niye biliyor musunuz? Denir ki, ölmek üzere olana denir ki, sen Allah'la iyiydin değil mi? Evet. Sana Allah bu makamı verdi. Makam ona gösterilir. Utancından terler. Ben bunu hak etmedim ki. Ama denir ki Allah çok merhametlidir. Allah çok merhametlidir. Onun için utancından ikram eden, mükrim olan, ikramı bol olan Yüce Allah'ın ikramından dolayı ölü terlemeye başlar. Bundan dolayı işte. Bir de denir ki son anda terlemenin bir gerekçesi de şudur. Azrail aleyhisselam ayağından ruhunu alıp yukarıya doğru çektikçe ruh vücuda baskı yapar. Çıkmak için. İşte terleme ondandır. Ama işin özeti, alimler terlemeyi hoş görmüşler. Ölünün terlemesini, bir de ölenlerin ölüm esnasında burundaki burun delikleri hafif büyürse onu da iyiye işaret saymışlar. Affa işaret saymışlar. Bunlar birebir herkes için geçerli midir? Hayır. Bilemeyiz. Sadece bu görüntüden hareketle bu kötü diyemeyiz. Bir şey daha. Hiçbir zaman, hiçbir zaman şunu söylemeyelim ne olur. Şunu söylemeyelim. Bu adam böyle ateştedir. Hayır. Allah bilir ateşte mi bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Sonra ne olacak? Kısa bir reklam var. Ondan sonra bakalım ne konuşacağız. Bunlara mı devam edeceğiz? Bakalım. Ama kısa bir reklamdan sonra.